Selamlar dostlar. Yurt dışı kayıtsız telefonda en çok sorulan sorulardan bir tanesi: telefonu kayıtsız kullanırken güncelleme yaparsam sorun yaşar mıyım? Özellikle iPhone'a gelen ana güncelleme zamanlarında bu soru çok fazla soruluyor. Şu konuda rahat olun. Telefonu güncellemenin kayıtsız kullanımda sizin sürelerinize herhangi bir etkisi olmaz. Yani sizin ne kadar süreniz kaldıysa o şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu zamana kadar yapılan güncellemelerde herhangi bir I M E I değişikliği olmadı. Bundan sonrakinde de olacağını zannetmiyorum. Çünkü güncelleme yaptıktan sonra I M E I'nin değişmesi çok zor bir durum. Yani bu videonun cevabı olarak şunu söyleyebiliriz. Yurt dışı kayıtsız bir telefon kullanıyorsanız ne kadar sürenizin kaldığı veya şu an hangi I M E I numarasını kullandığınız fark etmeksizin gönül rahatlığıyla telefonunuzu güncelleyebilirsiniz. Ki güvenlik açısından telefonunuzu güncel tutmanızı da öneririm. Bunu neden rahatlıkla söylüyorum? Teknik olarak açıklaması şu. Güncelleme yapsanız bile telefonunuzda bulunan hat hangi I M E I numarasında tanımlıysa güncelleme sonrasında da aynı I M E I numarasında kalmaya devam ediyor. Bu nedenle rahatlıkla güncelleme yapabilirsiniz. Ama bunu rahatlıkla söylememin başka bir noktası da güncelleme yapıp şebekeniz gitse bile, yani atıyorum I M E I iki numarasında kullanıyordunuz. Güncelleme yaptınız, telefon I M E I bir numarasına geçti. Yani hattınızı I M E I bir numarasına tanımladı. Bunu tekrar I M E I ikiye almak oldukça kolay. Yani kalan kullanım sürelerinizi güncelleme sonrası şebekeniz gitse bile ufak bir işlemle tekrar I M E I ikiye alarak devam edebilirsiniz. Veya ikiden bire alırsınız ki I M E I birden ikiye geçmesi mümkün değil iPhone'un. Bu nedenle I M E I ikiden bahsediyorum. Diyelim ki güncelleme yapacaksınız. İsterseniz telefonun hangi I M E I numarasını kullandığını ayarlar genel hakkında sayfasının en altından kontrol edebilirsiniz. Diyelim ki burada I M E I iki numarasını kullanıyordu. iOS güncellemesini yaptınız ve baktınız ki daha önce kullandığınız ve bloklanan I M E I bir numarasına geçmiş. Kanalda bulunan uygulamasız geçiş işlemlerini yaparak tekrar I M E I ikiye geçip örneğin elli beş gününüz kaldıysa yine kalan günlerinizi kullanmaya devam edebilirsiniz. Bunu şu pencereden düşünün arkadaşlar. Şu anda bu telefonu tamamen yönetmeliklerin izin verdiği yasal yollarla kullanıyorsunuz. Yani kayıtsız kullanımda bir I M E I numarası için size yüz yirmi gün süre tanınmış. Yani şu anda o telefonu kullanabiliyor olmanız sizin tamamen yönetmelikten gelen yasal hakkınız. Bu nedenle bir güncelleme ile şebekenin kapanması mümkün değil. Her I M E I numaranızda yüz yirmi günlük süre tanımlı kayıtsız telefonlarda. Bu süreleri her türlü kullanırsınız. Tek yapmanız gereken o I M E I numarasını hattınızı tanımlamak. Güncelleme yaptığınızda da iPhone'da güncelleme yapıldığında hat hangi I M E I numarasında tanımlıysa güncelleme sonrası da aynı şekilde o I M E I numarasında kalmaya devam ediyor. Ki bunu şimdi birazdan örnekle size göstereceğim. Ama bir tavsiye verebilirim. Telefonu güncelleme yapmadan önce telefondaki fiziksel sim kartınızı kesinlikle çıkartmayın. Fiziksel sim kart içerisinde olsun. Çünkü yazılım gereği sürüm güncelleme yaparken işte ağ ayarlarını sıfırlama gibi bir durum olursa fiziksel kart olmadığı için I M E ikiden I M E bire geçme ihtimali var. Daha önce böyle bir durumla karşılaşmadım ama ihtimal olarak siz yine de hattınızı telefonda takılı tutun arkadaşlar. Güncelleme yaparken fiziksel kartınızı çıkartmayın. Bu şebeke ne zaman gider? Eğer I M E iki numarasını kullanıyorsanız telefonu sıfırlamanız halinde veya telefonun ağ ayarlarını sıfırlamanız halinde telefon I M E ikiden I M E bire geçebilir. Bu nedenden dolayı da şebekeniz kapanabilir. Burada da canınızı sıkacak bir durum yok. Yine kanaldaki uygulamasız I M E geçiş videosunu izleyerek I M E birden I M E ikiye rahatlıkla geçebilirsiniz. Bu söylediklerimin tümü sadece eSIM olan iPhone modellerinde de geçerli. Yani siz de rahatlıkla telefonunuzu güncelleme yapabilirsiniz. Tüm telefonlar için yüzde doksan dokuz herhangi bir problem yaşamazsınız. yüzde birlik kısmında bir problem yaşasanız bile tekrar eski haline getirmeniz zor değil. Bir grafikle size ihtimali anlatayım. Daha önce yaşanmadı ama yaşanırsa ne yapabilirsiniz diye. Örneğin diyelim ki telefonunuzun ikinci yüz yirmi gününü kullanıyorsunuz. Yani I M E iki numarasındasınız. I M E bir bloklanmış. Telefonunuzda bir yazılım güncellemesi var. Güncellemeyi yaptınız ve güncellemeden sonra baktınız ki telefon I M E bir numarasına geçmiş ve şebeke gitmiş. Bu durumda güncelleme geldi, şebeke gitti, artık telefon kullanılmaz hale geldi gibi bir durum söz konusu değil. Burada yapmanız gereken aynı ilk yüz yirmi gün bittiğinde ikinci yüz yirmi güne geçişte yaptığınız işlemlerin benzeri. Yani sim kartınızı çıkartıp oraya bir geçici eSIM tanımlayacaksınız ve ondan sonra fiziksel sim kartınızı takıp I M E ikiye geçmesini sağlayacaksınız. Geçici eSIM'i silip kalan günlerinizi kullanmaya devam edeceksiniz. Şimdi gelin hattı I M E ikide tanımlanmış bir telefona gelen güncellemeyi yapalım ve hattın hala I M E iki numarasında kaldığını görelim. Bu şekilde durumu anlatmış olayım. Bu ve bunun benzeri birçok yurt dışı kayıtsız iPhone kullanımı ile ilgili bilgilere ulaşmak için beni takip etmeyi unutmayın. Ayrıca video size yardımcı olduysa destek için beğen butonuna basmanızı da bekliyorum arkadaşlar. Hadi gelin şimdi telefonu güncelleme yapalım. Gördüğünüz gibi telefonumuzda şu an bir güncelleme var. Güncellemeye başlamadan önce hemen bir kontrol yapalım. Ayarlarda genele girip hakkında sayfasının en altına geçtiğimizde bakın hattımız şu anda I M E iki numarasına tanımlı. I M E numarası yani I M E bir boşta. Güncelleme sonrasında da hattımızın I M E iki numarasında kaldığını göreceğiz. Yazılım güncellemeye giriyorum ve şimdi güncelle butonuna basıyorum. Ekran parolamızı girelim. Parolamızı girdik. Güncelleme istendi. Şimdi biraz sürecek bu güncelleme bitsin. Bakalım durum ne olacak. Evet, güncelleme indirildi. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz. Evet, güncelleme tamamlandı ve telefonumuz açıldı. Gördüğünüz gibi iPhone'umuz iOS yirmi altı nokta bir sürümüne güncellendi dedi. Zaten şu anda şebekemizin olduğunu görüyoruz ve buradan genele girip hakkındaya bakalım. Gördüğünüz gibi hattımız hala I M E iki numarasına tanımlı. Güncelleme sonrasında da aynı şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Güncelleme konusunda içiniz rahat olsun. Bu şekilde yurt dışı kayıtsız iPhone'u istediğiniz kadar güncelleyebilirsiniz. Video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.